Evet. Ben hazırım, başlayabiliriz.
İlk oyunlarımız Circus Charlie mi, Farmville mi?
Farmville.
Bir klasik geldi. Farmville mi, Tetris mi?
Aa, Tetris.
Tetris mi, Bomberman mı?
Hala Tetris.
Biraz daha yeni bir oyun. Tetris mi, Age of Empires mı?
Age of Empires.
Age of Empires'ın karşısına bu sefer de bir diğer klasik Pinball geldi.
Ay, bu çok haksız bir rekabet <laughs> oldu ama şu anda. Hmm. Pinball olsun ya, nostaljik gidelim.
O zaman bir nostalji derbisi. Pinball mu, Mayın Tarlası mı?
Mayın Tarlası.
Mayın Tarlası mı, Candy Crush mı? <laughs> Tamam.
Buna görüntülü cevap vereceğim.
Aa, çok iyi bu arada, inanılmaz ya.
Arkadaşlar, Candy Crush'ı Türkiye'de ilk oynayanlardan bir tanesi ben olabilirim. Deli gibi oynadım.
Candy Crush mı, yılan mı?
Te- Ya telefondan oynadığım ilk oyun. Ama Candy Crush.
Candy Crush mı, G T A mı?
Abim dolayısıyla maruz kaldığım bir oyun. Ee, ama oynamaktan çok keyif almadım. O yüzden Candy Crush.
Çok önemli bir rakiple karşılaşacak şimdi. Super Mario mu, Candy Crush mı?
Aa, Super Mario'nun hakkını yiyemeyeceğim şu an.
Super Mario mu, Minecraft mı?
Minecraft benim gençlik dönemim. Yaş olarak biraz düşük kaldı bana. <laughs> O döneme yetişemedim yani. O yüzden Super Mario.
Ve son sorumuza geliyoruz. Super Mario mu, Olpamis mi?
Ya şu anda aklımla kalbim karıştı biraz. Çünkü çocukluğum Super Mario. Ama tabii ki Olpamis, çünkü biz yaptık. <laughs>